Salavat gönderelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali. En güzel bayram, en yüce bayram. Dedemiz anlattı delilleriyle. Yine Aydın canımız da değindi. Biz o kadar anlatsak, gece gündüz sadece GADİR HUM olayını anlatsak, ayetlerden anlatsak, Peygamber Efendimizin o mübarek, o yüce hutbesini anlatsak, anlatmakla bitiremeyiz. İmam Ali Efendimizin faziletini anlatmakla bitiremeyiz. İmam Ali Emir el Muminin veliyun fis semavat vel ard. Müminlerin emiri, gökyüzünün ve yeryüzünün velisi. Bazıları diyorlar ki, ben direkt konuma giriyorum çünkü karşımda avam bir halk yok. Gerçekten bunu gördüm. Çünkü genelde avam halk konuşulacak şey bellidir ama şu an karşımda İmam Ali taraftarları mümin ve basiretli ilim ehlini gördüğüm için direkt konuya giriyorum. Ama lütfen can yürekten dinleyin çünkü burada bir noktayı değineceğim sadece ama o nokta çok önemli. Ayetlerden anlatırız, hadislerden anlatırız. İmam Ali Efendimizin faziletlerini anlatmakla bitiremeyiz. Ama bugün ne anlatacağız? Bugün. Bazıları diyorlar ki Men kuntu mevla fehâzâ aliyyun mevla. Peygamber Efendimiz, İmam Ali Efendimizin o yüce elini kolunu kaldırıp herkese ilan etti. Benden sonra veli bu Ali'dir dedi. Veli kelimesinde duruyorlar. Veliyi dost olarak alıyorlar burada. Dost, yani Ali benim dostumdur. Sadece bunu söylemek için o kadar zahmete girdi. 120 tane sahabe, 120 bin kişi yine aynı şekilde orada toplanmış. Tabii 120 kişi özellikle elimize ulaşmış sahabe, o delillerden elimize ulaşmış, rivayet etmişler. Yoksa 120 bin kişi aslında oradaki görenler. Sadece bunu söylemek için topladı. Ayet de sadece peygamberin dostu, arkadaşı, kardeşi İmam Ali'dir demek için yaptı bu kadar şeyi. Şimdi bunu üzerinde duracağız. Yoksa bu GADİR HUM hutbesinde Peygamber Efendimiz o kadar şeyler anlatıyor ki başta bir sayfa sadece Allah'ı, yüce Allah'ı övüyor. Ondan sonra imamları tek tek anlatıyor. Özellikle İmam Mehdi Efendimiz'i bir sayfaya yakın anlatıyor. Şimdi bu veli kelimesinden İmam Mehdi'ye de değineceğim. Ben fazla uzatmayacağım tabii, hızlı hızlı geçeceğim. O yüzden canı yürekten dinleyin.
Yoksa biz konuyu anlatalım ilmi olarak ya da konuyu destan olarak anlatalım ama bizim zamanımızda biz ne yapacağız? Bizim oranımız ne? Bizi etkileyen şey ne? Biz nerelerde mesulüz? Biz ne yapmamız gerek? Bizim üzerimize düşen şey ne? Bunu bilmezsek biz gece gündüz oturalım, İmam Ali Efendimizin faziletini anlatalım ama bilmeyelim ne yapacağız. İmam Ali Efendimiz bizden ne istiyor bilmeyelim. Bu aslında gerçekten zaman kaybıdır. Bu gerçekten insanın vaktini öldürmesidir. Başka bir şey değil. O halde sadece şu veli kelimesi. Veli yani tedbir eden, idare eden, yöneten. Örneğin diyoruz ki bu çocuğun velisi kim? Öğretmen değil mi diyor. Okula giderken istiyorlar, veli istiyorlar. Ya da şahıs ihtiyardır, delidir, bunun velisi kimdir diyorlar. Çünkü onu idare eden, onu yöneten kimdir? Odur. Ama bir veli de kelime manası olarak dost manası var. Evet, bu da var. Ama burada sadece o ilk söylediğim veli manasındadır. Bunu veli kelimesini açacak olursak, veli kelimesi asıl veli kimdir? Allah'tır. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah'tır müminlerin velisi. Başka bir yerde buyuruyor, Fallahu huvel veli. Allah'tır veli. Sadece sadece Allah'tır veli. Odur ölüleri dirilten Allah velidir. Yine bir yerde buyuruyor, وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ. Mülkte onun eşi ortağı yoktur. وَخَلَقَ كُلُّ شَيْءٍ Ve her şeyi yarattı. فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. Her şeyi öyle bir yarattı ki takdir etti, biçimlendirdi. Her şey yerli yerinde. Her şeyin bir endaze ve miktarı var. Her şeyi yarattı. Bu şekilde onlara yol gösterdi. Yine başka bir ayette Firavun Hazreti Musa Efendimiz'e diyor senin Rabbin kimdir? Hazret diyor benim Rabbim öyle bir Rab'dır ki her şeyi yarattı. Halaka kulli şeyin thummehteda. Her şeyi yarattı sonra hidayet etti. Bakın etrafınıza, her şey yolunu bilir. Ne yapacağını bilir. Arı ne yapacağını bilir. Diğer hayvanlara bakın. Bütün yaratılmışlara bakın. Ben bir örnek verdim, bir arı. Ve buna benzer her şey yolunu bilir. Miktarı vardır, endazesi, ölçüleri vardır. Demek ki veli, asıl veli kimdir? Allah'tır. Buna diyorlar <coughs> özür diliyorum. Bunlar asıl veli Allah zatidir. Hiçbir yerden almaz. Ama diğerleri Allah'tan alır.
Allah'tan o veliliği alır. Allah'ın gücü vardır değil mi? Her şeyi yaratandır, hidayet edendir, öldürür, diriltir, rızık verir değil mi? Şimdi gelelim, başka veliler var mı? Allah'tan başka veli var mı? Evet, Allah kendisi buyuruyor. İnnemâ velîkumullah ve resuluhu. Anlatıyor ayetler. Bir sürü ayetler var. Allah'tır veli ve Resul'dür şüphesiz sizin veliniz. Ve aynı şekilde ulul emr ya da ayetin devamında o rüku anındayken zekat verendir. İmam Emir el Muminin Efendimiz'dir. Burada da veli kelimesi Peygamber Efendimiz ve onun naibi İmam Ali Efendimiz nispet veriliyor. Demek ki Allah'ın emriyle bazı kişiler de velilik sahibi olabilir. Bu velilik sahibi olmak Allah'ın izniyle veli olunduğunda, ümmete veli olunduğunda kesinlikle onun bazı özelliklere sahip olması lazım. Bu özellikler nelerdir? Çünkü Allah nasıl veliyse, peygamber nasıl veliyse, evet, bir sonraki de veli de aynı olması lazım. Geliyoruz İmam Ali Efendimizin yanına. İmam Ali Efendimizin kapısına geldiğimizde buyuruyor, benim veli. Sizin veliniz benim. Birçok yerde GADİR Hum'u anlataraktan orada bazılarını hatta lanet okuyor. Diğer imamlarımız da aynı şekilde GADİR Hum'u anlatıyor velilik konusunda. Kabul etmeyenler ne oluyor? Yerle bir oluyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor, benden sonra Ali velidir. Gerçek veliniz Ali'dir. Kim ona yardım ederse Allah ona yardım etsin. Kim onu zelil etmek isterse Allah onu zelil etsin.
Allah Allah.
Allah ona lanet etsin buyuruyor. Cümlelerin devamı bu. Şimdi bizler burada toplanmışız, gelmişiz. Bayram değil mi? Büyük bayram. Peki bu veli kim? İmam Ali. Peki bura canı yürekten gelmiş İmam Ali taraftarları hediyesiz geri döner mi? Kesinlikle dönmez. Her kim buraya İmam Ali için, aşkı için geliyorsa onun nerede olursa olsun fark etmez. Yüreği GADİR Hum'da İmam Ali için çarpıyorsa niyet etsin. İmam Ali Efendimizin elinden o mübarek hediyeleri alsın. Çünkü İmam Ali Efendimiz cimri değil. Kur'an'da kendisi buyuruyor Allah Teala. O cimri değildir. Nereye kaçıyorsunuz? Peygamber için buyuruyor. Peygamberimiz de kendisi buyuruyor. Benim ene medinetul ilm ve aliyyun babu. Benim ilim şehri Ali kapısıdır. Şimdi biz kapıya geldik. Peygamberde ne varsa hepsi onda var. Velilik kimdeymiş? Evet, İmam Ali Efendimiz'deymiş. Biraz uzadı. Ben toplamak istiyorum canlar. Şimdi burada asıl cümlelerimizi vurgulayacağız. Buraya dikkat edelim.
Şu an veli kim? Maide suresinde velayeti çok iyi anlatır. Düşmanı da iyi anlatır. Sen velini tanırsan düşmanını da iyi tanırsın. Eğer velini tanımazsan düşmanı tanıyamazsın. Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde birçok yerde o Yahudileri İmam Ali Efendimizin tam tersi olarak gösteriyor. Hayber'i eliyle koluyla o kaleyi yıkan, kaldıran İmam Ali Efendimiz müminlerin emiri oldu. Ama nereyi? O Yahudiler yerle bir etti. Değil mi? O gün düşmanlık acayip bir şekilde Ali ve taraftarlarına karşı başladı. Yani Yahud İmam Ali ve taraftarlarına düşmandır. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yahuda ve nesara evliya. Bazıhum evliya ba'd. Ey iman edenler, sakın ola Yahudileri, Hristiyanları evliya, veli olarak kabul etmeyin kendinize. Onlar birbirlerinin dostudur. Şu an bakıyoruz Ehl-i Beyt dostları gerçek velisini tanımıyor. Ve asıl Ehl-i Beyt taraftarlarına düşman oluyor. Bu böyle bir şey olabilir mi? Ben burayı anlamıyorum. Ya Allah taraftarısın ya şeytan taraftarısın. Ortası olmaz canlar. Biraz önce peygamber veliyi tanıttı, düşmanı da tanıttı. Dedi ben istersen şu an aranızdaki o kincileri, düşmanları tek tek isimleriyle çıkarırım. Ama Allah izin vermedi. Çünkü İmam Ali Efendimiz'e o an GADİR Hum'da düşmanlıkları artmıştı. Yani bir şekilde o halifeliği ele alacaklardı. Peygamber Efendimiz öyle şey yaptı ki ebediyana da bu kalacak ve kaldı. Zahiri birkaç bir şeyler yaptılar ama artık el yevme ye'isellezine keferu. Kafirler ümidi kesti artık. Söndüremezler bu yolu. Burada bizler imtihan oluyoruz. Maide suresi 67'de yine GADİR Hum'u anlatır. Son tarafında der ki İnna Allah la yehdil kavmel kafirin. Allah kafirleri hidayete erdirmez. Kim Ali'nin taraftarı, veliliğini kabul etmezse Allah kafirleri hidayete erdirmez. Şimdi topluyorum cümlemi. Ya Allah taraftarısın ya şeytan taraftarısın. Allah da gelip burada cisim haline gelip de bize velilik edecek değil, değil mi? Peygamber gönderiyor. Tamam, peygamberin vakti bitti. Son peygamber. Peki ondan sonra kim veli? Buyurdu işte GADİR Hum'da en büyüğü. Tabi başka yerlerde de buyurdu. Kimdir? İmam Ali. Peki İmam Ali veliliği zamanındaydı. Tabii ki şimdi de yine aynı şekilde ama yaşayan canlı biri olması lazım. Olmazsa Allah sünnetini ve kanunlarını ters etmiş eder. Kimdir şu anki imam? Veli kimdir? Yani İmam Mehdi Efendimiz'i bilmezsek, tanımazsak şu an İblis, şeytan dostları olan Yahudileri dost ediniriz. Şu an görüyoruz. Ya nasıl olur bir Alevi tutup da Ehl-i Beyt taraftarlarına düşman olur? Ben anlamıyorum burayı. Hem Aleviyim de, Ehl-i Beyt taraftarıyım de, sonra asıl velinin yani İmam Ali'nin yolunu bilme ve Ehl-i Beyt taraftarlarına düşman ol.
Yahud bellidir. Yahudiler Ehl-i Beyt düşmanıdır. Sen nerede olursan ol, sen Ehl-i Beyt'i sevdiğin sürece kesinlikle seni bir şekilde ya direkt kendisi gelecek ya vesilelerle seni yok edecek. Bunu unutmayın. Tek olun ya da cemaat olun. Hiç fark etmez. Hedefi budur. Çünkü Ali ve taraftarlarını yok etmek için bunlar yemin etmişler. O zamandan tam. Şu anda ben sadece soru şurası. Nasıl oluyor da Ehl-i Beyt taraftarları, özellikle biz Aleviler öyle bir hale gelmişiz ki Yemen'de olsun ya diğer yerlerde olsun Yahudilerle savaşanlara karşı Yahudileri seviyoruz bir yere alıp. Diyoruz açın bu budur. Bu işte efendim İranlıdır ya da Ensarullah'tır, Filistin'dir bilmem ne diyerekten düşman oluyoruz. Bu böyle bir şey olabilir mi? Ben anlamıyorum. Yani en azından düşman olma. En azından velini tanı. Velin kimdir? Şu an İmam Mehdi'dir. GADİR Hum'da son cümlelerimi söylüyorum ve bitiriyorum. Çünkü bir sonraki programa yetişelim. Şu zamanki zamanın imamı İmam Mehdi bizim velimizdir. İmam Mehdi hiçbir zaman kendi taraftarlarını bırakmaz. Nasıl ki baba çocuğunu bırakır mı hiç? Hayır, bırakmaz. Asıl veli İmam Mehdi ise bizi bırakmaz. O halde bizler şu an imtihan olunuyoruz. En zor zamanlardayız. Dostumuzu, düşmanımızı tanımamız lazım. Tanımazsak ya şeytanın direkt onun cephesindeyiz, yanındayız ya da ortada yok olur gideriz. Yani Alevi taraftarı değilizdir. Allah bizleri İmam Ali Efendimizin velayetini tanıyan, GADİR Hum olayını gerçek bilen ve İmam Mehdi Efendimizin yarenlerinden eylesin.
Allah Allah.
Allah bizleri ayaklarımızı bu yolda sabit kadem eylesin.
Allah Allah.
Hiçbir zaman o mübarek imamın yüzünü incitmeyelim, ekşitmeyelim, üzmeyelim onun kalbini. Şu an bizi görüyor, duyuyor, elimizden tutuyor. İmam Mehdi elimizden tutup bizleri gerçek bir şekilde onun yarenlerinden olan kullarından eylesin Rabbim. İnşallah ayaklarınıza sağlık. Rabbim kabul etsin hepinizden. Biraz uzadı ama hakkınızı helal edin. Dedeme de, canlara da hakla kalın inşallah. Allah'a emanet olun.
Zakir buyur. Lokma lokma. Lokma.
Hak bizi
Eyleme, bizi mahrum eyleme. Kurusun ulu divanlar, kurusun ulu divanlar. Canımızı serimizi, canımızı serimizi vermeye gelmişiz canlar, vermeye gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Ali mürşid güzel şah, şahım eyvallah, eyvallah. Cemalullah, feyzullah, la ilahe illallah.
Allah Allah.
Esti muhabbet yerleri, esti muhabbet yerleri. Kokusu sarmış elleri, kokusu sarmış elleri. Cennet bağının gülleri, cennet bağının gülleri. Vermeye gelmişiz canlar, vermeye gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Ali mürşid güzel şah, şahım eyvallah, eyvallah. Cemalullah, feyzullah, la ilahe illallah. Muhammed Ali pirimiz, Muhammed Ali pirimiz. Kimseye çıkmaz sırrımız, kimseye çıkmaz sırrımız. Gönüllerdir yerimiz, gönüllerdir yerimiz. Almaya gelmişiz canlar, almaya gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Ali mürşid güzel şah, şahım eyvallah, eyvallah. Cemalullah, feyzullah, la ilahe illallah. Pir sultanım eleman, pir sultanım eleman. Şahtan gele bize ferman, şahtan gele bize ferman. Güzel pirim derde derman, güzel pirim derde Derman almaya gelmişiz canlar, almaya gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Ali mürşit güzel şah, şahım eyvallah, eyvallah. İmamullah, eyvallah, la ilahe illallah.
Nefesine sağlık. Bir lokma duası. Lokma duası verelim Aydın abi.
Evet.
Lokma duasından sonra da ziyareti açalım.
Eyvallah. Öncelikle ben de sizi cümlenizi Yüce Allah'ın Peygamberi Hz. Muhammed Mustafa'nın ve onun ehli beytinin aşkı muhabbetiyle cümlenizi aşkı niyaz ediyorum.
Allah Allah.
Ben programın dışındaydım tabii. Bugün tanışma vesilesiyle geldim. Sizleri bugün buraya getiren Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Ayaklarınıza taş değdirmesin.
Allah Allah.
Duvarınızdan taş, gözünüzden yaş düşürmesin.
Allah Allah.
Yüce Rabbim evladınızda ocağınızdan eksik etmesin.
Allah Allah.
Fahri kainat, alemlere rahmet, geleni Muhammed Mustafa'ya ehli beytine canı gönülden selavat. Bismillah, Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati Resulullah. İnayeti Ali ola, himmeti veli ola. Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa Allah'tan ola. Erenler kerem eyleye. Bir lokmanız bin ola, bin bir kazaya kalkan belaya bekçi ola. Art eksilmeye, taşa dökülmeye, arta bal ola, kazananlarımız sağ salim ola. Yiyen canlarımıza helal, yedirenlerimize delil ola. Tur'da Musa için, Çarmıh'ta İsa için, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için ola. 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemer ve efendilerimizin katarından, didarından ayırmayan, üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, nice gayb erenlerin, kulakta efendilerimizin hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır olan.
Allah Allah. Allah Allah.
Pişirip taşırıp meydana getiren canlarımızın da elleri, ayakları dert görmüyor.
Allah Allah.
Yüce Allah dertlerinize deva, hastanıza şifa ihsan eyle.
Allah Allah.
Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Üstadımız Şeyh Said Şahirban Veli, Pirim Hacı Bektaş Veli'nin demine, devranı, gerçeği, hü, billah, ya Allah, ya Muhammed, ya Allah kabul eylesin.
Ya Muhammed ya. Hak razı ola.
Tekrar
Hak razı ola. Ağzına sağlık dedem.
ayaklarınıza sağlık diyorum.